Merhaba arkadaşlar. Tekrar iyi hafta sonları. Biraz önce Borsa İstanbul ve dolar endeksi Euro dolar paritesi için analiz videolarımı yayınlamıştım. Şimdi de ons altına bakalım. Bu grafikteki beyaz ons altın, kırmızı da dolar endeksi. İkisinin bir ilişkisine bakalım. Bakın aradaki şu boşluklar arada bir negatif korelasyon olduğunu gösteriyor. Neden dolar endeksine baktık hocam ons altın analiz videosunda derseniz aradaki bu ilişki nedeniyle baktık arkadaşlar. Dolar endeksi eğer düşmeye devam ederse benim beklediğim gibi ons altında yükselecek. Eğer dolar endeksi burada düşüşü bırakıp yukarı doğru yükselmeye başlarsa o zaman ons altında maalesef düşüş görürüz. Evet arkadaşlar, şöyle biraz geriye çekilip ons altın analizine bakarsak bakın uzun süren düşüş trendi sonrasında 1375 yukarı doğru kırarak yükseliş trendine girmişti. Bakın 2075'e kadar yükseldi ve 2020 ortalarından beri, yani son 3 yıldır arkadaşlar 1675 ve 2075 bandında yatay hareket ediyoruz. Hatta şu bölgede bunu daha önceden de belirttim. Wyckoff'un spring'i var. Şimdi yaklaşalım son tarafa. Ne yaptı? Yükseldi. Kanal direncini test etti. Satış geldi. Gevşedi. Yükseliş kanal desteğine kadar ve 200 günlük EMA'ya dikkat edin. Önemli arkadaşlar. 200 günlük EMA ons altında orta uzun vadeci yatırımcılar için stop loss seviyesidir. Kısa vadeci yatırımcı arkadaşlar 1935'in altına sarkılırsa stop olmayı düşünebilir. Fakat orta ve uzun vadeci yatırımcıların 200 günlük EMA'yı kullanmasını öneriyorum ve bunun altında kapanış gelmediği sürece pozisyonları tutmalarını öneriyorum. Bakın arkadaşlar RSI'lar olumlu konum fakat düşük değerlerdeler. Gördüğünüz gibi 50 civarındalar ve 14 günlük 28 günlüğün üzerinde. Stokastik slow gevşiyor. Trigger'inin altında. Yön aşağı diyor ve MACD'ler. Her iki MACD'de de arkadaşlar bakın zayıflık var. Kafa aşağı doğru eğilmiş. MACD'de sat var. Onay henüz gelmemiş. MACD de triggerine doğru yaklaşıyor. Barlar da sıfırın altına inmiş. Momentumlarda bir kararsızlık seziliyor arkadaşlar. Her ne kadar 4 gösterge de Bakın 100 referansının üstünde olsa da arkadaşlar 100'e çok yakınlar ve bir kararsızlık var. Ve arkadaşlar DMI'ye baktığımızda bakın 2075'ten başlayan ve 200 günlük EMA'ya kadar devam eden düşüş trendi sonrası burada da ADX'in 20 seviyesinin altına indiğini görüyoruz. Burada da trend yok. Bu şartlar altında ons altında arkadaşlar 1935 doların altı, burası aynı zamanda 100 günlük EMA. Kısa vadeciler için stop loss seviyesidir. Orta ve uzun vadeciler 1900 dolara 200 günlük EMA'ya kadar tutarlar. Beklentim arkadaşlar şu anki göstergeler gevşeme gösteriyor ama yükseliş kanal desteği civarındayız. Yukarıya doğru dönebiliriz. Yukarıya doğru dönersek 2075 direnç seviyesi, burayı kırarsak arkadaşlar hep söylediğim gibi biliyorsunuz yatay hareket bandımızın yüksekliği 400 dolardı ve bu kadar mesafe yukarı doğru gideriz. Yani 2475 dolara kadar yükselişin gelmesi beklenir. Ve 2075 dolar kırılırsa 2321 dolar seviyesinde Fibonacci %161.8, 2475 dolar hedef olacak arkadaşlar. Altın gümüş rasyosuna bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada orta vadeli destek üzerindeyiz. Bu destek güçlü bir destek. Bakın arkadaşlar çok defa test edilmiş ve çalışmış. Bu desteğin kırılmasını bekliyor musunuz? Hayır, beklemiyorum. Ama kırılırsa bakın 78.82'den 71.35'e kadar düşeriz ve buraya düşülmesi demek altının gümüş karşısında zayıflaması demektir. Buradan yukarı doğru hareket gelirse altın gümüşe karşı güçlenmeye başlar ve şu düşeni test eder. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar hızlıca. Gördüğünüz gibi düşüş trendi sonrası bakın şu bölgede 18.75 direncini yukarıya doğru kırarak yatay hareketi bitirdi. Yükseliş trendine girdi. Peki yükseliş trendine girince burada 29 dolara kadar hareket devam etti. 29 dolardan satış yedi arkadaşlar. 17.80'e kadar düştü ve artık son bir yıldır 17.80'den itibaren yukarıya doğru bir hareketlenme başladı. Ve bu hareketlenme içinde en önemli olay şu düşenin zorlanması.
Arkadaşlar bu yeşil düşen oldukça güçlü bir direnç. Bakın 1, 2, şurada 3-5 defa en azından test var. Şurada ve gene bu bölgede kırdı gibi yaptı en azından 2 test. Ve son olarak da geçtiğimiz haftalarda bir kere daha test ettik, kıramadık. Şimdi yaklaşalım ve bakın ons gümüş kısa vadeci yatırımcı için arkadaşlar 24 doların altı stop loss'tur. 22-21,5 doların üzerinde 23 dolarda da 200 günlük eması var. Fakat kısa vadeci yatırımcı burada stop olur, 24.11'de 24 dolarda stop olur. Orta uzun vadeci yatırımcı 23 dolara kadar bekleyebilir arkadaşlar. 200 günlük emasına kadar. Bakın RSI'lar arkadaşlar. Olumlu konuma yeni geçmişler bakın. Ama çok güçlü olduğunu söylemek zor. Değerleri de düşük, 50 civarında. Stokastik slow düşüyor. Aşırı alım bölgesini terk etmiş. Triggerinin altında ve zayıfım sinyali vermiş. Ve MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bakın MACD aslında onaylı sat gelmiş. MACD'den de sat gelmiş. Barlar da sıfırın altına inmiş. Dolayısıyla ons gümüşte göstergeler zayıfım, düşebilirim diyor. Dolayısıyla arkadaşlar ons altın ve ons gümüşte her ikisinde de göstergeler zayıflamaya işaret ediyorlar. Fakat dolar endeksi eğer yükselişi bırakıp düşüşe başlarsa altın ve gümüşte yukarı doğru hareketin başladığını görebiliriz. Stop loss'u mutlaka riayet edin arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.